Gerçekten. Kızlar ya şeye giremedim kızlar ya. Güzel bir şatına gireyim şu sıralamaya. Tertemiz delirdik. Bu gidişe delireceğim zaten. Vallahi. Ya S aşkım teşekkür ediyorum. Kızlar küçük atıyorsunuz. Biliyorum sizin de fazla şeyiniz yok. Ama yine de teşekkür ediyorum. Cansınız yani düşünüp atmanız bile yeter aşk kuşlarım. A bire giremedim daha sıralamaya. Eyüp hoş geldin Eyüp. Eyüp bana bir, biraz bir şeyler at da sana ben yardımcı olacağım kardeşim. A birdeyim ama sıralamasında değilim kızlar, anlamıyor musunuz? Sıralamasında değilim. Ya sıralamada olmayınca sonraki gün çıkıyorsun. Hangi renk motor istiyorsun abla? Kimdi kız onu diyen? Aman at da hangi rengini atıyorsan at, hiç fark etmiyor. Moto gelsin de. Bacım. Atın atın renk fark etmez yazmış biri de. Kızlar hani ananıza bakacaktınız iyi günde kötü günde? Ha? Tekile af mı çıkarsak ya? Eda teşekkürler. Af çıkartayım mı? <laughs> Hayır diyorlar, engel. <laughs> Onlar engelliyor ya.
Ne haber lan karı?
Sen dur sen. O ne o ne öyle bilmediğin şeyleri içiyorsun.
Ya lan iyi bir bardak içtim lan.
Ne içiyorsun sen?
Şey lan bu.
Hiç.
Ok mu içeyim? Hani nerede? Az içtim lan bir bardak.
Sen bir bardakta kafayı buluyorsun zaten.
<laughs>
Bak gülüyor. Mola mola ne, ne molası kız? Hiçbir şey kazanamamışım ben. Ne molası? Dur bir dur. Ne yapıyorsun glosunu? Ağzına tükürürüm senin ha.
Kalk lan çay ver.
Full.
Kalk şu kocana çay ver hadi.
Vermeyeyim hiçbir şey.
Hmm. Ben alırım lan. Aa ben Türk kahvesi yapıcıydım lan. Ayılmam lazım.
Kızlar bana güzel bir şey atın. Aşklarım. Ne var, ne gülüyorsun?
Hanım o nasıl tayt lan?
Bu benim kaç senelik taytım.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Mickey Mouse'tu mu ne?
He.
Li Ali ez tek biçim muroji nahvaze diyarı biyavcı.
Kız kızlar kız. Allah'ım ne olur bir tane destekçi gelsin. Hiçbir şey kazanamadım ya. Kızlar şu konfeti görevimi yapalım. Ne diyorsun?
Çi bu?
Kızlar hiçbir şey kazanamadım.
Kahve makinesi nerede kız?
Orada olması lazım.
Burada. Şurada mı?
Hayır, bu tarafta.
Bu tarafta mı? Hani?
Yukarılara bak Sinan, şuraya boyunun yettiği yerlere, şuralara bak.
Bu abla her gün bir şeyin yerini değiştiriyor ya. Buradaydı yok.
Ben dedim. Ama yerini değiştir demedim. Kahve makinesi mi arıyor?
Ya.
Arkanda ya Sinan, hep olduğu yerde.
Ha.
Kızlar güzel bir şey.
Eldiven nerede? Ne eldiven lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Şey tutacak. <laughs> Eldiven diyorum. <laughs> Eldiven ne alaka? <laughs> Üç katı, beş katı. Delirdik kuşum.
Kızlar bir şeyler atın bana güzel.
Ne bileyim oğlum, eldiven nereden? Kahve içer misin? Kadın.
İçmeyeyim.
Ben de vermeyeyim. Şurada mıydı lan kahve?
Kızlar güzel bir şey atın bana minnoşlarım. Ya S'ye teşekkür ediyorum. Hiçbir şey kazanamadım, şüpheli yazmış. Şüpheli falan değil, hiçbir şey kazanamadım. Gör, kör müsün? Sıralamada bile yokum. La çillik suyu bak beni oraya getirme ha. Yayın mı yaptım? S'ye teşekkürler. Bir bardak içtim şüpheli. Nasılsın Cansu? İyi değilim. Ay S'ye. Kafama bir şeyler atma. Bu pahalı bir şey mi?
Hmm. Adamım diye geziyorsun yazmış. Kadınım diye mi gezeyim? Su.
Evet kızlar pahalı bir şeyler atın. Hiçbir şey kazanamadım.
<laughs> Adamım diye gezeceğim. Ne diye gezeyim?
S'ye bu ne? Ay bu güzelmiş. Kızlar birer tane beni sev atar mısınız?
Ay Seyye kafama bir şeyler atıyorsun.
Nasıl?
Seyye. Bu pahalı bir şey mi? Yok, mutfağı yıkamıyor. Ananın amını yıkıyor. Çok kirlenmiş de. Seyye teşekkürler. Sinan halıya mı döktün?
Yoktu mu?
Çift tıklayın kızlar ekranı, çift tıklayın. Kızlar susun ya. Belki biri gelir, bir susun ya. Vır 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 dır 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 dır. Yani hiç mi e, de- destekçi yok yani beş bin kişinin içerisinde kardeşim ya. Mağduruz diyoruz şurada, bir destek vermiyorsunuz ya. Ayağıyla mı temizledi?
Gidelim misin? Ayağımla nasıl temizleyeyim alayım?
Sinan ayağınla zile basıyorsun zaten.
Tamam, zile basmakla ne ilgisi var?
Ya benim kaç senelik taytım. Linkim var bunun. S'ye teşekkürler. S'ye bir motor falan at kuşum ya. A birde bile değilim ya.
Ya S teşekkür ederim. Bu ne kız bugün S, Y, M'ler, S'ler, M'lere diye atıyor. Kuşum teşekkür ediyorum. A'lar, B'ler istedik, istediğiniz harf olarak atabilirsiniz hediye kuşum. Gerçekten. Mağdurum tabii kız. Bir pok mu kazanıyorum? Kaç gündür. Elif sarmıyorsa izleme. Çilliğini hoş etmeye mi izliyorsun beni? Bende mi gözün var? Kız. Ha? Neye izliyorsun o zaman sarmıyorsa? Çillik suyu sabahtandır yazıyorsun. Açtığımdan beri sarmıyor yazıyorsun. Açtığımdan beri buradasın. E çilliğimin kafası seni. Kız getirme beni oraya. Sarmıyorsam izleme lan. İzlemesin gibi kunekler izlemese zaten var ya sıralamada birde olurum. Fesatlığınızdan. Ayşe teşekkürler kuşum. Kızlar güzel bir şey, hiçbir şey kazanamadım ya. Kızlar A birde sıralamaya girmem için kaç jeton lazım? İnşallah. Ben hissediyorum bence bana da destekçi gelecek ya. Biri benim imdadıma koşacak ya. Beş aslan mı lazım? Abart. Ya S teşekkür ediyorum minnoşum. Kızlar kaç K lazım? Ya Mehmet, Mehmet teşekkür ediyorum Mehmet. Cansın ya. Ya Mehmet, Mehmet teşekkür ediyorum. Mehmet cansın ya. Mehmet hiçbir şey kazanamadım ya. Moralim çok bozuk. Biraz bir şey atar mısın? Nasıl yirmi sekiz K? Şaka yapıyorsunuz. Hayır be. Ya Mehmet teşekkür ediyorum Mehmet. Kızlar ya beş bin iki yüz kişiyiz ya. Küçük büyük demeden biraz destek verin ya bebeklerim. Ekranımız boş kalmasın.
Ya S teşekkürler S. Kızlar illa moto atacaksınız diye bir şey yok. Azdan çok olur yani. Az kuş, aşk kuşlarım. Bebeklerim. Ekranımız boş kalmasın. Birer tane konfeti, birer tane ayıcık, birer tane gözlük, birer tane ya bir şeyler atın ya kuşum. Moto, motoyu falan da zengolar atsın, kurdu falan. Şu konfeti görevimi tamamlayalım. Kızlar ekrana çift tıklayın. Bir beğeni yapın. üç yüz elli k beğenim var. Helal olsun lan. Az kişiyken daha iyi tıklıyorsunuz. Size teşekkürler. Kızlar çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın ekrana. Aşklar ya. İnşallah. Allah'ım inşallah birisi gelir buraya. Güzel bir şey atar bana da. Gerçekten beni depresyondan çıkartır. Depresyondan deplasmana geçmek istiyorum. Kader sen git çalış lan. Sen git çalış. Açlıktan, açlıktan ağzın kokuyor, yayın bile açmıyorsun ben yokken. Sado teşekkürler Sado. Oğlum kıyıya köşeye para mı koydun? Ne yaptın bu kadar rahat rahat yayın açmıyorsun lan? Çillik.
Dileneceğine git de çalış yazmış. Niye yazıyor? Çalışmıyorum.
Kızlar.
Dilenci yazmış.
Bak seni yırtarım ha.
Günüm hiç yazanlara bakayım öyle bak.
Zaten bir şey kazanamıyorum.
Bana diyorlar.
Dişim ağrıyor. İyi Allah'tan çilliğin ağrımıyor.
Şu çocuğu niye susturmuyorsunuz yani?
Allah'tan çilliğin ağrımıyor kader.
Tövbe. Aziz Allah.
Güzel güzel bir şey atın bana. <clears throat>
Şimdi umre zamanı.
Kızlar ya A bire sokun benim bebeklerim ya.
Ama umre borcum var.
Şu A bire girelim aşk olurum.
İki hafta şey yap.
Güzel kızlarım. Ya Gizem. Gizem aşkım ya. Çilli beyaz Gizem ya aşkım.
Neyini var? Umre istedim.
Bebeğim benim. Gizem minnoşum. Gizem ya çilli bembeyazım. Ya gold gold teşekkür ediyorum. Ya kızlar ya cansınız ya. Çilli bembeyazlarım.
Çarpılmaya gidecek.
Aşk olay. Sana ne be? Sana ne Ümre'ye giderim oraya giderim. Sana ne gideceğim? Paramı ver gideceğim Ümre'ye.
Niye tek mi gideceğim? Beraber gitmeyecek mi?
Kendi paranı da o zaman topla hemen.
Devam.
Ya Gold ya Gold ya teşekkür ediyorum Gold.
Arkadaşlar iki kişi ne kadar gidiyor ortalama?
Ay hadi ya hadi ya.
On
Bebişlerim. Ay bak geliyorlar kızlar ya. Geliyorlar beni sokacaklar abire. Ya Cansu teşekkürler minnoşum. Aşk kuşlarım. Abire sokun beni. Ya kim attı onu? Kim attı? Ay kim attı onu ya? Gold teşekkür ediyorum Gold Johnson. Gold hiçbir şey kazanamadım bakabilirsiniz. Yayın da yapmadım. Hiçbir şey kazanamadım. <clears throat> Sürekli uykum geliyor. Ama borcum var. Aşklar güzel bir suratın bana. Gold ya biraz daha destek verir misiniz? Ya Gizem, Gizem ya çilliği bembeyazım Gizem'im aşkım. Canımın içisi teşekkür ediyorum. Kuşum, Gizem'im ya. Valla bana bu borçlarımın içerisinde yayınım böyle kötüyken destek veren küçük olanları bile takip edeceğim bundan sonra. <clears throat> Ne geldin gene ne? Kimi engellemeye geldin gene? <clears throat>
Bu Reyna söylemez kim? Hele benim chatime yazsana gel.
Ay Aykut! Ay Aysun ya Aykut ya! Ya teşekkür ediyorum. Ya teşekkür ederim ya Aykut. Ya Aykut ya Aykut ya.
Hele Reynas gel benim chatime gel hele.
Ya Aykut teşekkür ediyorum. Ne oluyor gene? Ne oluyor?
O otuz bir tane dondurma mı attı iki üç kere?
Görmedim ya.
Öyle mi yaptı arkadaşlar?
Ya Sinan bir dur yayın yapıyorum. Başlarım dondurmasına.
Oğlum sana otuz bir kere dondurma atarım ha. Yavşak.
Sinan, Sinan yayın yapıyorum.
Ne oldu oğlum, götünle mi içiyorsun yavşak?
Sinan yayın ben yiyeceğim.
Gel hele benim yayınıma gel hele.
O Özdemir'in dayısı mı? Gizem teşekkürler Gizem. Aysun teşekkür ediyorum. Ya.
Ay Aykut teşekkür ediyorum. Özdemir'in dayısıymış. Ya S teşekkür ediyorum S. Ay teşekkür ediyorum. Moralim çok bozuktu ya. Teşekkür ediyorum. Gerçekten. Hiçbir şey kazanamamıştım. Zaten daha da kazanamadım. Ya Aysun teşekkür ediyorum minnoşum. Ya S teşekkür ederim. Ay kızlar küçük de olsa atıyorsunuz. Kurban olurum ya. Ya Özlem teşekkürler. İşte beni böyle yalnız bırakmadığı zaman ben çok mutlu oluyorum gerçekten. İlla havada bir motorların uçuşması gerekmiyor ama en azından biliyorum ki yanımdasınız. Ya Esmer teşekkürler. Ben anlamadım. Aykut mu Özdemir'in dayısı? Ben anlamadım ki ya. Ben Aykut'a teşekkür ediyorum. Kızlar siz ne diyorsunuz? Ben Aykut'a teşekkür ediyorum. Reynas'ı ben tanımıyorum. Reynas kim ya? Gizem teşekkür ediyorum Gizem. Reynas kim ya? O mu Özdemir'in dayısı? E bok mu var o da gidiyor dondurma atıyor. Aykut teşekkürler. E neye dondurma atıyor? Aykut ya cansın, teşekkür ediyorum Aykut ya. Ya Aykut cansın ya. Teşekkür ediyorum vallahi sağ ol ya. Kara Boncuk teşekkürler. Görmedim ki ben dondurma attığını. Görmedim. Cansu teşekkürler aşkım. Ay Aykut ya biraz daha destek versem varsa jetonun ya. Gizem teşekkür ediyorum. Kara Boncuk teşekkürler. Ay kızlar sağ olun ya. Aykut kızlar teşekkürler. Cansu teşekkürler. Ya Sinan yayın, yayını kapatma saati geldi zaten. Ankaralım teşekkürler. Yok fake hesap değildi. Ee, bin dokuz yüz doksan üç orijinal takipçisi vardı. Ben tanımıyorum ama.
Ne alaka dondurma attı onu anlamadım. Bilmiyorum, ben tanımıyorum. Dikkatimi de çekmedi dondurma atarken bu arada. Ee, çünkü o sıra hediye geliyordu bana. Hiç dikkat etmedim yani. Kızlar güzel bir şey atın ya. Bebeklerim kızlar. A bir desin yırtık nedir ya? O nasıl bir kelime ya? Allah belanı versin senin. Benle düzgün geçinemiyor musunuz siz? Benle adam akıllı geçinemiyor musunuz? İlla birbirimizi mi yolak yani? Söz kız. Size ne? Cansu teşekkür ama kaç defa da Sinan yemek mi yapıyor, mutfağı mı temizliyor, ona kızdı. O mu yazdı onu? Kız ben görmedim, üstüne tıklamadım ki. Kim olduğunu bilmiyorum ki, yorumları okuyorum, üstüne tıklamıyorum ki. E o onu dediyse ben de zaten lafı söyledim yani. Yok ananın çilliğini yıkıyor dedim ya. Onu o mu demişti? Bilmiyorum, görmedim. Cevap verdim ama ananın çilliğini yıkıyor dedim ya. Ya son çırpınışlar falan ne böyle son çırpınışlar falan yazıyorsunuz? Son çırpınışlar ne ya? Ha? Ne lan? Bak ihlal aldım. İhlal aldım Sinan Bey. İhlal aldım. Yayını yeniliyorum kızlar. İhlal aldım. Sinan kına yaksın. Birazdan da ban yerim.
Ağlama aşk için şu kısa.